Fein haccuke. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, din hakkında tartışmaya girerlerse, şimdi mesela bu açık oturumlar yapıyorlar, tartışmalar falan yapılıyor. Bu ayet aslında bizim için ölçü olmalı. Mesela bazı tartışmalarda birbirlerine hakaret ediliyor. Tartışma öyle olmaz. Bu çok yanlış bir tartışmadır. Nasıl olacak peki? Herkes doğruyu ortaya koyar. O bir şey söyledi, yanlış bir şey söyledi. Sen nasıl konuşursun, niye yanlış söyledin? Olmaz o. İlla açık oturuma gerek yok. Bir evin içerisindeki karı koca arasında, çocuk baba arasında, amca dayı arasında, yeğen arasında konuşmalar. Birisi bir şey söylüyorsa öbürü de diyecek ki yani doğrusu budur. Bu meselenin aslı budur. Böyledir. O yine itiraz ediyor, şey yapıyor. Onun itirazının üzerine gitme. Ona sen nasıl söylüyorsun, sen ne biçim deme. Yanlış o. Doğru olan doğruyu ortaya koymaktır. Fein haccuke. Habibim sana delil getirirlerse fekul eslemtü vecihe lillah, ben Allah'a teslim oldum. Yapılması gereken şu bedenin sahibi Allah'tır. Ben ona kulluk ederim. En tepe misal veriliyor. Adam Yahudilik doğrudur diyor, Hristiyanlık doğrudur diyor, işte e, şu bu doğrudur diyor. Biz de deriz ki biz Allah'a teslim olacağız. Allah'ın yolunda yürüyeceğiz. Ve men ittebe'an, ve bu yolda giden kim ise. Ve kul lillezine utul kitab vel ümmiyine eslemtum. O Yahudilere, Hristiyanlara siz de Müslüman olun. Böyle değil. Sizin Yahudiliğiniz batıldır, şudur da budur. Sürekli programlarda tekrar ettiğim bir şey var. Allah bize dört hürriyeti vermiyor. Bir, en başta bana, ben kendimden sorumluyum. Ey İsmail, buyur ya Rabbi. Sen kimsenin canına dokunamazsın. Allah bana böyle bir hak vermiyor. Kimsenin malına dokunamaz. Herkesin malı bana mukaddestir. Allah herkese malında hayır göstersin, bereket göstersin. Kimsenin ırzına dokunamazsın. Allah herkesin ırzında izzet, şeref nasip eder. Kimsenin şahsına hakaret edemezsin. Allah bana böyle bir hürriyet vermiyor. Sadece ben doğruyu söylerim. Derim ki Hristiyanlık yolu e, değil. Allah'a giden yol İslam'dır. Allah Celle Celaluhu bizi bu yolda nefes tükettirmemizi istiyor. Yahudilik yolu cennete gitmez. İslam yolunda. Adam diyor ki şudur da budur. Ben ona sen şusun busun falan kötü kelimeler. Allah bana bu müsaadeyi vermiyor. Ya işte burada. Kullezine utul kitap vel ümmiyyin. Efendi ümmi kelimesi cahil. Bir şeyden haberi yok. Dinden haberi olmayana. Eslemtum. Müslüman olun. Fein eslemu. Müslüman oldular fakat hidayeti buldular. Bizim söyleyeceğimiz bu. Doğruyu söyleyeceğiz. Müslüman olun. Yani onlara siz ne kadar batıl adamlarsınız falan cümle kuramıyorum şimdilik. Yani o, o şekilde hakarete veya bu cümleleri kurmaya müsaade etmiyor. Veya iki kişi tartışıyor karşılıklı. O tartışmada o ona hakaret ediyor, o ona hakaret ediyor. Böyle bir tartışma olmaz ki. Bırak programı kapat gitsin. Böyle bir şey mi olur? Ha, hak, yani ortaya delil konulur. Birisi delilini söyler, öbürü de delilini söyler. Öbürü belgesini konuşur, öbürünün belgesini konuşturur. O şekilde olur. Ve in tevellev, eğer yüz çevirirlerse fe innema aleykel bela. Bak Resulullah Efendimiz'e Allah ne buyuruyor? Yüz çevirdi. Seni tanımıyorum falan dedi. Allah ne buyuruyor? Ya Muhammed sen hakkı söyle. Din bunu istiyor. Bu yol bizi cennete götürür. Vallahi basırım bir bak. Ben kullarımı görüyorum.
Tartışmanın usulü. Efendim ben akıllı, dirayetli, vakur bir adamım. Sen kendi kendine cümle kurmakla vakur olunmaz. Onun için ev içerisindeki aile arasında bile eşinle aynı düşünmeyebilirsin. Bir şey söylediği zaman hakaret etme. Sen doğruyu söyle. Olması gereken budur. Evladından alakalı bir meselede bile. Sen e, çocuğun sana yanlış bir şey söyledi, hakaret etme çocuğuna. Senin gibi çocuk şu bu nokta nokta falan. Yanlış konuşuyorsun. De ki evladım olması gereken budur. Doğrusu budur. Efendim yani insan olma özelliği Allah'a efendim yakışan budur. Doğruyu söyleyeceğiz. Sadece doğruyu konuşacağız. Hep doğruyu konuşacağız. Hakaret yoluyla müzakere, hakaret yoluyla efendim arkadaşlık, dostluk, aile, akrabalık olmaz. Böyle bir yol yok. Efendim ayet-i kerime çok net. Ben de o ayetin ışığında konuştum.